Pazar yeri kategori eşleştirmeleri nasıl yapılır? Ana menünüzde bulunan ürünleri, daha sonra da kategorilere geliyoruz. Burada sitenizde açtığınız kategoriler listeleniyor. Bunların içerisinde de ürünler var ve bu ürünleri pazar yerlerine gönderirken pazar yeri eşleştirmesi yapmanız gerekiyor. Bu da şu demektir. Sizin sitenizde örneğin ceket diye bir kategori var ve bunun altında ürünler var. Bu ürünleri siz örneğin Trendyol'a göndermek istiyorsunuz. Trendyol size diyor ki sizin ceket diye bir kategoriniz var. Evet, onun altında da ürünler var ama ben bunu kendi sitemde hangi kategorinin altında listelemem gerekiyor? Siz de burada aslında bunun cevabını veriyorsunuz. Ceket kategorisini Trendyol'la eşlemek için örneğin karşısındaki Trendyol butonuna tıklıyorsunuz. Yukarıdaki arama alanına ceket yazıyoruz öncelikle. Bakıyoruz, ceketle ilgili Trendyol'daki kategoriler görünüyor. Bunlardan hangisi sizin ürünlerinize daha yakın ise siz onu seçmeniz gerekiyor. Örneğin bir tanesini seçip ilerliyorum. Burada altta özellik alanları açılıyor. Bu özellik alanlarını eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Zorunlu özellik alanlarını tabii ki. Zorunlu olanların yanında kırmızı yıldız var. Buradan anlayabilirsiniz. Bunları dolduruyoruz. Kargo firmamızı seçiyoruz. Markamızı seçiyoruz. Trendyol panelinizden markanızı girmiş olmanız gerekiyor burada çıkması için. Markanızı seçiyorsunuz. Beden seçiyorsunuz. Yani burada tek bir beden giremem diyeceksiniz haklı olarak. Evet ama buradan Trendyol sizden böyle bir eşleştirme için özellik istiyor. Bunu girmeniz gerekiyor. Daha genel kavramlar girerseniz daha iyi olur sizin için. Bütün bu zorunlu alanlarınızı, zorunlu özellik alanlarınızı da doldurduktan sonra kaydet butonuna basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi ceket kategorisi Trendyol'da eşleştirilince rengi turuncu olarak yanıyor. Şimdi artık ceket kategorisinin altındaki ürünlerinizi Trendyol'a gönderebilirsiniz. Yani bütün kategorilerin altındaki ürünleri gönderebilmek için o kategorilerin göndereceğiniz pazar yerlerinde kategori eşleştirmelerinin ve özellik eşleştirmelerinin tamam olması gerekiyor.